İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün 10 Aralık 2024. Dün coşan borsamız bugün aşağı doğru düzeltmesini yaptı ki bunda en büyük etken BOFA, onu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar zaten dün söylemiştik, 10.190 bizim için ciddi bir direnç. Bunun üzerine 3 gün kalıcılık sağlaması lazım. Tekrar yukarıyı onay olarak kullanabilmesi arkadaşlar şu kanalın devamında ve 10.190 üzerine geçebilmesi için 3 gün boyunca şu 10.190 üzerine kalıcı olması lazım. Şimdi baktığımız zaman buradaki gap'i daha dolduramadı. 10.451 ama aşağıda da arkadaşlar bir tane daha gap'imiz var. Baktığımız zaman hemen şöyle neyle neyin arasındaymış. 10.000 arkadaşlar 10, 10.010 ile hemen baktığımız zaman 9.960. Burada bir 50 puanlık bir gap'imiz var. Aklınızda bulunsun diye söyleyelim arkadaşlar. Peki buradan baktığımız zaman ne gördük arkadaşlar? Şuradaki gap'i de almış. Aslında şuradaki, sadece şuradaki gap'i kalmış arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman tabii ki hacmin düşük olması bizim için bir avantaj. Neden? Satmak isteyen, daha sonra herkes elinden malı tutmaya çalışmış. Sadece tahtacı dediğimiz BOFA biraz itelemiş gibi gözüküyor aşağı doğru ama tabii ki hacim gelmeyince gayet de güzel. Şimdi anladığımız kadarıyla eğer 10.190 üzerine kalıcılığı olmayacaksa arkadaşlar aşağıdaki mavi tren çizgisi bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımızda ki onda bugün itibariyle değeri 9600-9700 civarı. Bakın 9600-9700, hatta şurada tam 9600 civarında da arkadaşlar bir fiyatsal desteğimiz var. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. Bakın şurası 9580 civarında, bu da ciddi bir destek. Yani olay şu arkadaşlar, 9580 ile 9700 arasında ciddi bir destek bölgemiz var. İnşallah buraya inmez. Şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Yılbaşını tekrar söylüyorum. Eğer ki şirketler yani aracı kurumlar kar yazdırabilmek için nakite çevirmek zorunda olabilir arkadaşlar. Hatta diğer şirketlerde nakitte kar olması için arkadaşlar hisse satışına yönlenme ihtimali var. Yılbaşına doğru haberiniz olsun bundan da. Özellikle ayın 20'sinden sonrasına çok dikkat etmek lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.